Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, kameram bu sefer biraz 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 diyorum. Biraz daha iyi olabilir. Çünkü şu an video çektiğim telefonum burada ve şarj yok. Ben şu an bu videoyu iPhone on ikiden çekiyorum. Tahmin ettiğiniz gibi <laughs> yani iPhone on ikiden çekiyorum. Mor rengi. Ee, burada kutusu falan var. Şimdi kutusunun içinden çıkanları size bir göstermek istiyorum. Tek bir tane şu var şu anda arkadaşlar. Tek bir tane. İçinde bir tane sim kart var. Şöyle. İçinden de böyle güzelim bir tane şeyler çıkıyor. Bunu herkes bilir ne olduğunu. Burada sim kart yuvası açıcı gibi bir şey var. Kullanım kılavuzu. Bunu da Allah kafaya geldi. Şöyle doğru düzgün atalım. İşimize yaramaz. Ama annemin şirket telefonu olacağı için yarar. Geri koyuyorum <laughs> o yüzden. Arkadaşlar ilk kez böyle bir şey. Ama annem sonradan bana verecek. İyi, neyse. Şimdi koyalım kutuya. Evet. Evet, şimdi de kılıfı böyle bir tane kılıf var. Sonra e, bana şöyle bir yeni telefon geldi. Samsung Galaxy A on üç. Allah ya, düşürdüm. Atayım diye her şeyi de atıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir göz atacağım koleksiyonuma. Göz atacak olursak göze ilk çarpan şey göze ilk çarpan şey arkadaşlar. Bir dakika. Hemen arkadaşlar göze ilk çarpan şey arkadaşlar tahmin etmişsinizdir. Bir tane daha A on üçüm var. Ama şu an bulamadım koleksiyonda. Neyse kesin koleksiyondadır da. Evet, kamera gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar. Bu arada yeni telefonum da geldi. Şöyle bir yeni telefonum var. Tabii biraz, birkaç parçası yok. Arkadaşım getirecek. Bir de yeni şöyle Formula bir diye bir, yani Formula iki diye bir aracım var. Kumandalı tabii ki arkadaşlar, çok hızlı. Hediye hediye geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Eymen G D Eymen G D kanalında da zaten arabasını arabanın videosunu çektim. Tam on yedi dakikada bin yüz izlenen videom, evet. Allah. Evet, şimdi de bir tane bunu arkadaşlar. Bir tane trick shot yapacağım. Trick shot. Trick shot. İnşallah telefon düşmez. Daha yeni alındı. Bugün alındı. Evet. Şimdi şovumuz başlasın artık. Arkadaşlar bir tekerlek yapmadık demeyiz bakın. Hemen.
Evet, birazcık bir teker yakalım. Drift attırabilirsem at- attıracağım. Oo, çok gerçekten. Ben şöyle zıplayarak gideyim. Öyle bebeklik gibi emekleyerek gitmeyeyim. Sonuçta emekli olduk. Ha, birazcık drift at. Aha. Trick shot oldu. O zaman videoda oldu. Görüşürüz arkadaşlar.